Arkadaşlar benim kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk sesli videom olduğu için ilk bir kendimi tanıtayım. Benim adım Emre, on üç yaşındayım. Ben bu söylemek istediğim şey, Supercell yeni üç oyun yaptı. Clash Quest, Clash Mini, Clash Royale. O video açıklamada bulabilirsiniz. İstersen bakınız, istersen bakmayınız. Ben başka, ben üç oyunu indirsem bu video yapacağım üç oyunla alakalı. Yani onu, onu sevinebilirsiniz, yani sevinebilirsiniz. Ondan sonra yine iki tane karakter gelecek. Bir tanesi Belle, bir tanesi Squeak. İkisi bence çok güzel karakter, karakter. Onu, o, o videoda açıklamada bulabilirsiniz. Ondan sonra bu tür videolar daha çok gelmesi için like atmayı unutmayın. Abone, abone olup da like atmayı unutmayın. İsterseniz yorumlar atın, yorumlar atmayı isterseniz o bana ondan yani. Ondan sonra bu ben bu turu sonu bitirsem ondan sonra video kapattım zaten. Ee, şimdi hadi gel biraz oynayalım. Çok ben çok kötü oynayayım ya. Çok saçma oynamak istemiyorum. Video diyeyim ondan. Zaten on kez denedim video yapmayı, hep şey unuttum. Olan güç oldum zaten. Ben Leon'la Leon'la oynamaya beşte başladım. Bu turları hep, hep tur oynadığım için on rütbe olmaya başladım. Ondan helal olsun ve hoşça kal arkadaşlar. Bu videoyu bitiriyorum ben şimdi. Abone olmayı unutmayın, like yapmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve hoşça kal.